Bestami Yazgan şöleni devam ediyor ve büyük bir alkışla Edip Ali Yazgan bir baba olarak Bestami Yazgan.
Muhabbet tadı ile, Resulün yadı ile, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Tüm şair ve yazarlarımıza, tüm ağabeylerimize, tüm şiir severlere, gönül dostlarına selam ve saygılarımızı sunuyoruz. Bugünü bir düğün günü olarak görüyorum. Bir şiir şöleni olarak görüyorum. otuz beş yıl önce babamların düğününe katılamadık ama bu düğüne, bu şiir şölenine katılmak çok büyük bir gurur. Bunun için Allah'a hamd ediyoruz. on sekiz yaşımıza kadar baba ocağında, babamızın dizinin dibinde yetiştik. Ve o temel üzerine inşa olmaya çalışıyoruz. Bu yılları birkaç dakikada anlatmak zor. Fakat gönül dünyamızdan, düşünce dünyamızdan bir demet sunmaya çalışacağız. Bestami Yazgan denince aklımda şu ana başlıklar oluşuyor. Bir şair olarak Bestami Yazgan, şair, yazar, düşünür, sanatkar olarak yirmi beş yıllık bir sanat hayatı söz konusu. İki, bir öğretmen olarak Bestami Yazgan, otuz yılı aşan öğretmenlik hayatı var. Üç, bir baba olarak Bestami Yazgan, bunun alt kolları da var. Bir eş olarak Bestami Yazgan. Ve tetiği kırılmış bir tüfek gibi gönlümü duvara astım be güzel, sen gittin hayata küstüm be güzel. O, o ucu yanık mektup bende duruyor. Çünkü annem o zaman benim yanımdaydı. Bir kardeş olarak, bir amca olarak, bir dayı olarak, ilahir, hatta babacan bir insan olarak, sadece baba, babacan bir insan olarak. Çünkü dünyanın bütün çocuklarını din kardeşi olarak gören, dünyanın bütün insanlarını da insan kardeşi olarak gören bir gönül söz konusu. Yusuf Hocam'ın da dediği gibi öğrencileri bazen Bestami Baba diye gayri ihtiyari böyle hitap eder. Dört, bir şahsiyet olarak Bestami Yazgan. Bazen Yunus, bazen Köroğlu, mazluma dost, zalimlere kaya gibi, mazluma dost, zalimlere sarptılar dedi mısralarında. Cemal ve celal tecellileri. Evet, bunun yanında bir dava adamı olarak Bestami Yazgan. Üstüme gelme dünya, sabırla silahlıyım, şimdi ben milletimin derdiyle nikahlıyım diyen bir yürek.
Beşincisi, bir dost, bir arkadaş olarak Bestami Yazgan. Diller dersen şakır sözle konuşur, kimi bakar sade gözle konuşur, yarı sadık olanlar keser sözü, yumar gözü, hem hal olur, her an özle konuşur diyen bir dost. Konu sanatının yirmi beşinci yılında Bestami Yazgan'a saygı olduğu için bu konu hakkındaki e, gözlemlerimi, hatıralarımızı anlatmaya çalışacağım kısaca. Babam biz küçükken şiir yazdığında önce anneme ve bizlere okur, önce ailesiyle paylaşır, eleştiri ve görüşlerimizi alır, okulda daha sonra öğrencilerine ve şair arkadaşlarına sunar ve onların da görüşlerini alır. O yeni şiirler, o yeni çıkan kitaplar bizim yeni doğan kardeşlerimiz olurdu. Elhamdülillah şimdi kardeşlerimiz altmışın üzerinde oldu. Şiirle büyüdüğümüz için dama, damağımızda bir şiir tadı her zaman olmuştur. Duygu ve düşünce soframızda şiirin önemli bir yeri olmuştur. Örneğin Şule ablam çok daha iyi şiirler yazmıştır. İşte e, yıllar önce bir gazetede konu olmuştu. Kızı edebiyatçı babasını geçti diye. Evet, bizde de şiir yazma konusundan ziyade okuma ve dinleme konusunda bir kabiliyet, kabiliyet oluşmuştu. Ortaokul yıllarında şiir okuma yarışmalarında dereceye girerdik. Bu belki de biraz da genetik olabilir. Halen de şiir okumayı dinlemeyi severiz. Bu elimizde değil, artık bir meleke halini almış. Babamın yaklaşık mana olarak şöyle bir sözü vardır. Ya sanatı, şiiri öğrenen olunuz, ya öğreten olunuz, ya dinleyen olunuz, ya da bunları seven olunuz, beşincisi olmayınız. Babamın birçok eseri doksanlı yıllardan bu yana bestelendi. Bu nedenle bunları da dinleyerek büyüdük biz. Böyle bir yönümüz de gelişti ve bu eserler Türkiye'de gelişen ezgi ve özgün müziğe bir renk daha kattı doksanlı yıllardan bu yana. Ve bunun daha güncel örneklerini biraz önce Muhammed Kaya Bey'den ve Ammar Bey'den bizzat dinledik, şahit olduk. Yine on sekiz yıl Osmaniye'de çıkan Güneysu Dergisi'nde küçükken arkadaşlarla çalışırdık. O ocakta nice genç şairler yetişti. Bu Güneysu şiir şölenleriyle Türkiye'nin birçok büyük şairi Osmaniye'ye geldi. Bu ocakta tiyatrolar yapıldı, e, çeşitli günler, geceler kutlandı. Osmaniye'nin kültür hayatına farklı bir renk kattı. Yine Güneysu'da gençlere yönelik babamın kültür sohbetleri olurdu. Bu sohbetlerde bazı nesir ve şiirlerin tahlili yapılır. Bunun, bunun yanında konuyla ilgili dile getirilen kıssadan hisseler, menkıbeler, dörtlükler, beyitler çok etkili olurdu. Onları not alırdık.
Ve hala not alırım. Bununla birlikte babam bizlere, öğrencilerine, çevresine menkıbe yazmayı yaşayarak hayatıyla öğretti. Dörtlükler yazdı, beyitler yazdı ve hayatıyla menkıbeler yazdı. Herkes kendi menkıbesini yazsın. İşte bunu temsil etti. Babam derviş gönüllü bir insandı. Günümüzün hırkasız ve taçsız dervişlerindendi. Dervişlik dedikleri hırka ile taç değil, gönlün derviş eyleyen hırkaya muhtaç değil. Derviş malumunuz kapı eşiği demek. İnanan, Allah'a güvenen ve güvenilir olan insanlara karşı mütevazi, toprak gibi, nankör insanlara karşı, insanlık nimetine kör olanlara karşı izzetli, kaya gibi bir insan. Bunlara Yunus, onlara Köroğlu'dur. Şimdi çok kısa tutmaya çalışacaktım ama ben biraz uzun yoldan geliyorum. Birkaç dakika daha. Bunlardan bazı örnekler kültür soframızdan. Şu Adem dedikleri el ayakla baş değil. Adem manaya derler suret ile kaş değil. Şu kaygısız abdala minnet etmem dünyaya. Nakş-ı suret gözetir, maksudun akkaş değil. Bunlar birçok öğrencisinin defterinde en güzel köşelerde kayıtlıdır. Dinle sana bir nasihat edeyim, hatırdan gönülden geçici olma. Yiğidin başına bir hale gelince onu yad ellere itici olma. Bizler sohbet medeniyetinin çocuklarıyız. Küçükken babam arkadaşlarıyla sohbet ederken evde veya dergide çay servislerini yapar, arada sohbetlerini can kulağıyla dinler ve yavaş yavaş pişerdik. Henüz okuma alışkanlığım o kadar düzenli olmasa bile bu sohbetler ve kültür çalışmalarıyla kulakla okurduk. Mesela kompozisyon derslerinde en yüksek notları alırdık. Şimdi daha çok ben anlatıyorum ama aslında işte annem, ablalarım, kardeşim, onların emeği daha büyük. Çünkü onlar işin mutfak kısmındalar. Maddi ve manevi mutfak kısmında onlar var. Allah onlardan razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Eğitimin özünde merhamet vardır. Rahman ve Rahim olan Allah sonsuz merhameti, ilgi ve alakasıyla insana bilmediğini öğretmiştir ve kalemle yazmayı öğretmiştir. Kitabı, insanı, kainat kitabını ve hadisat kitabını okumayı öğretmiştir. Bir eğitimci ve şair olarak Bestami Yazgan'da da bu merhamet tecelli etmiş ve bir ana yürekli adam gibi öğrencilerini, talebelerini, çevresini aydınlatmıştır ve bu merhameti insanlara aşılamıştır. Evet, ana yürekli bir adam gibi. Bu ana yüreğini bizimle paylaştığı için babamıza, Bestami Yazgan'a teşekkür ediyoruz. Onu güzel yüreğinin sahibine emanet ediyoruz. Selam ve saygılarımla.
Bu ne, bu ne muhteşem bir konuşma. Çok teşekkür ediyoruz Edip Ali. Bestami Hoca'nın çok hassas yüreğini, derviş yüreğini anlatacak bir hususiyet, bir hatırası var. O da Edip Ali'de. Seyit F M radyosu var. yüz iki nokta ikiden yayın yapan Ulusal Kayseri, Nevşehir, Sivas bölgelerinde daha çok yayın alanı olan, bu da kısa bir reklam tabii. Edip Ali o radyoda bir babasıyla ilgili bir hatıra anlatmıştı. Ben çok etkilenmiştim. Eğer kabul buyururlarsa bu güzel konuşmayı onunla taçlandırsın istiyorum. Hangisi diye hatırlayamazsa ben yardımcı olacağım. Bakalım hatırlayacak mı?
Evet, babamla ilgili e, bizzat yaşadığım birçok hatıra var yanında gördüğüm ama bu e, yine o zaman bizi etkilediği için onu paylaşmıştım. Şimdi her yerin, her mahallenin, her köyün bir delisi olur, delileri olur. Bu deliler adeta o yerin paratoleri gibidir. Eskiden bizim kültürümüzde o yerin delisi öldüğü zaman latife olarak gidip başka yerden deli kaçırırlarmış. Fazla delileri kaçırırlarmış, getirirlermiş. Bizim Osmaniye'de de öyle birkaç vatandaşımız, kardeşimiz vardı. Bir gün eve geldim, belki ortaokul yıllarındaydım. Baktım ki bizim o kardeşimizin biriyle babam oturmuşlar. Evde, yerde şey kurulmuş, böyle kahvaltılıktan vesaire ne verdiyse, Allah ne verdiyse annem hazırlamış sağ olsun. Babamla karşılıklı konuşuyorlar, yerde oturmuşlar. Ben de bir köşeye oturdum. Baktım o kadar ciddi konuşuyordu ki hala unutamıyorum. Yani tüylerim diken diken oluyor. Onunla o kadar ciddi konuşuyordu ki bu anı unutamıyorum. Öyle paylaşmıştık. Selam ve saygılar.